Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Burak. Bugün arkadaşlar Minecraft'ta nasıl OPTİFINE kurulur arkadaşlar, onu göstereceğim. Siz artık demişsinizdir ki artık ben bu görüntüden sıkıldım abi. Ben bu görüntüden sıkıldım. Eğer sen de bu görüntüden sıkıldıysan beni izle ve %100 Optifine'i kur. Şimdi arkadaşlar oyunumuzdan bir çıkalım artık. Optifine'i kuracağız. Şimdi arkadaşlar öncelikle aşağıda verdiğim linkte optifine.net sitesi var. Ben 1.16.2'yi göstereceğim. Aynı şeyleri yaparak da kendi şeyinizi yapabilirsiniz. Şimdi arkadaşlar benimki 1.16.2. Eğer siz de 1.16.2 kullanıyorsanız hemen en üstte zaten görünüyor. Bu da en son sürümü. Buradan indireceksiniz arkadaşlar. İndir deyince bir sekme gelecek. Orada şöyle göstereyim istiyorsanız. Ben iptal ederim. Şurada arkadaşlar bakın saniye yazıyor. 6 saniye beklemeniz gerekiyor. Sonra işte skip deyip indiriyorsunuz. Sonra bir dosya geliyor. Arkadaşlar indiriyorsunuz. İşte siz de 1.14.4 falan oynuyorsanız onları indirin. Bu en üstteki en son kurulmuş olanı. Sonra arkadaşlar shader indiriyorsunuz. Shader'da arkadaşlar şuradan indirmenizi tavsiye ederim. Dur kopyalamıştım galiba. Sitenin adını bilmiyorum. Ben bunun da linkini atacağım arkadaşlar. Bu siteye giriyorsunuz. Bunu da açıklamaya, shader'ın da açıklama linkini bulabilirsiniz. Bu shader'dan arkadaşlar 1.16.2 için siz de işte o sürümü bulabilirsiniz, istediğiniz sürümü. Şimdi arkadaşlar aşağı iniyorsunuz. Tamam mı? Burada 3 tane seçenek olacak yorumların üstünde. Onun biraz da üstünde indir butonu var arkadaşlar. Görüyorsunuz. İndir arkadaşlar, indireceksiniz, kuracaksınız. Sonra tamam. Google'da işiniz bitmedi. Arkadaşlar Optifine'ın indirirken bir şey olacak. Sakla diyeceksiniz ve o masa üstüne gelmeyecek ama shader RAR olarak geliyor bu arada. Masa üstüne geliyor shader. Optifine'ı nasıl işte indireceksiniz? Optifine'ınız indi bilgisayarınıza değil mi? Buraya Optifine yazacaksınız. Direkt Optifine 1.16.2 işte hashtag falan filan geliyor. Buna tıklıyorsunuz arkadaşlar. Install diyorsunuz. Bunu da indiriyorsunuz. Install deyip zaten direkt yazı geliyor. OK diyorsunuz. Sonra kapatıyorsunuz. Sonra burayı iyi dinleyin arkadaşlar. Shader'ı peki nereye atacağız? Arkadaşlar Windows 10 kullanıyorum. Siz de şu arama kısmını açın. Hangi Windows'ta öyle bilmiyorum ama. Abi yüzde işaretini yapın. Eğer yüzde işaretini yapmayan, bilmeyen, yapmaya bilmeyen varsa Shift ile 5'e basın, yüzde işareti oluyor.
Şimdi yüzde app data yazın. Sonra bir daha yüzde işaret koyun. Bakın böyle app data bir dosyası geliyor. Dosya klasörü arkadaşlar. Bunu açıyorsunuz öncelikle. Açtığınız zaman arkadaşlar burada Minecraft en üstte Minecraft işte son oyuncu falan. Minecraft'ı tıklıyorsunuz. Sonra arkadaşlar bakın buraya bakın, Shader Packs olması lazım. Bu klasör olması lazım, olmazsa olmaz çünkü. Shader ya da olmadıysa arkadaşlar Shader Packs bunu herhangi bir yere atın. Ama klasör içi atmayın arkadaşlar. Normal şunun gibi bir araya atın. Sonra oyun içi Shader Packs klasörünü indirebiliyorsunuz. Shader Packs arkadaşlar açıyorsunuz. Şu Shader Packs'i. Görüyorsunuz bu klasör boş. Artık boş değil. Çünkü Shader RAR'ımız var. Bu RAR'ı arkadaşlar sürükleyerek klasöre atıyoruz. Bakın geldi. Shader 1.27. Şimdi kapatıyoruz arkadaşlar. Artık her şeyi kapatın. Google'dur, odur, budur kapatın. Ne yapıyoruz? Bu arada TLauncher için ha. TLauncher'a tıklıyoruz. Bastık TLauncher. Bu Premium'da da arkadaşlar şöyle oluyor. Premium'da anlatayım. Sürüm seçmeye arkadaşlar böyle bir yazı gelmesi lazım. Release 1.16.2 OptiFine HD U G3. Bunu buluyorsunuz arkadaşlar. Premium'da da öyle. TLauncher'da da öyle. Buldunuz değil mi? Enter the game. Arkadaşlar şunu başta söyleyeyim. OptiFine kurduğunuz zaman skininiz gözükmüyor. Onu söyleyeyim. Şu an benim normalde Optifine'siz bir şekilde skinim vardı biliyorsunuz. Yeşilli bir skinim vardı. Ama artık Optifine'ı kurduğum için skinim maalesef yok. Neden skinim yok onu hiç bilmiyorum. Yani Steve var sadece. Steve, Alex falan var. Hani hiç bilmiyorum ya skin işte neden olmadı. Onu ben çözebilirsem çözeceğim. Şimdi çok oyunculu da oluyor. Ben demin birinin serverine girdim. Şimdi tek oyuncuya gireceğiz arkadaşlar. Şu anda sonra oyun içi artık ayarlamalar yapacağız. Şu an benim otomatik olarak açıldı tabi ama sizin açılmayacak arkadaşlar. Görüntü ayarlarına geleceksiniz. Shader'lar bakın göstereceğim. Seçenekler, görüntü ayarları, geleceksiniz altta shader'lar yazıyor. Ona geleceksiniz, burada dahil edeceksiniz. Şuna tıklayacaksınız. Ben kapatacağım. Kapatınca böyle oluyor. Şu an kapatacağım arkadaşlar shader'ı. Tekrar göstereceğim. Bakın böyle ya. Mesela sizin ekranınız böyle olacak otomatik olarak. Hemen ESC, seçenekler, görüntü ayarları, shader'lar, dahil değil, dahil de basabilirsiniz. Dahilde de oluyor gerçi. Onun aşağısında basarsınız oluyor. Ve bu arkadaşlar dahile basmamamız gerekiyormuş. <laughs> Shader'lar. Bunu arkadaşlar bakın Source Shaders ve o attığınız dosya şu an oyun içine geldi. Gördünüz arkadaşlar. Ona tıklıyorsunuz. Ona tıklamanız lazım. Dahilde de oluyor zannettim. Ve Bu muazzam görüntü arkadaşlar sizlerle beraber oluyor. Tabii şu Steve olayı da olsaydı çok iyi olurdu. Bakın. Şunu bir time set day. Bakın arkadaşlar, şu dağ, şu güneş, şu güneşin yansıması, şunların kıpırdaması, sonra arkadaşlar suların kıpırdaması, gördüğünüz gibi sular falan kıpırdıyor, ağaçlar falan kıpırdıyor arkadaşlar, çok güzel ya. Shader'ın olması çok güzel olmuş. Yani GTX'iniz yoksa, benim mesela GTX yani RTX'iniz yoksa yapın yani. Ben GTX kullanıyorum. Normalde hep RTX'lerde var bu. Modsuz bir şekilde ama böyle GTX falan kullanıyorsunuz veya başka bir ekran kartınız varsa benim gibi bu işlemleri yaparak siz de RTX görüntüsünü alabilirsiniz. Şu an çok güzel bu görüntü. Bir de akşam bakalım istiyorsanız bir meşale falan. Ama time set night yapıyoruz arkadaşlar. Abi muazzam güneşin batışı. Görüyor musunuz arkadaşlar? Şimdi meşaleyi biliyorsunuz, merak ediyorsunuzdur. Buyurun. Abi çok iyi be. Çok iyi arkadaşlar, çok iyi. Bu skin olayı da olsaydı çok daha iyi olurdu. Ben bunu bilmiyorum, internetten araştıracağım. Optifine skin kullanılmıyor diye. Arkadaşlar daha fazla Minecraft'ta veya başka bir oyunlarda böyle bilgilendirme videosu istiyorsanız like atın. Biliyorsunuz Discord'umuz da var. Onu da açıklamaya koyacağım arkadaşlar. Abi ne güzel be. Siz de arkadaşlar dediğim gibi bu görüntüye sahip olmak istiyorsanız arkadaşlar yaptığım aşamaları yaparak siz de bu şekilde grafik alabilirsiniz. Ben şu an 75-74 FPS falan alıyorum. Tabi FPS'i etkiliyor arkadaşlar maalesef ki. İşte TNT patlatma olsun falan. Yani bilgisayar kötüyse arkadaşlar ne yapın? Bilgisayar kötüyse arkadaşlar ne yapın biliyor musunuz? Bütün ayarlarınızı düşürün. En az yine bir 20 FPS alırsınız. Yani eğer 40 falan alıyorsanız. Aa yavru. Bu şekilde arkadaşlar daha fazla dediğim gibi böyle videolar istiyorsanız like yapmayı unutmayın. Güzelce Optifine'ımızı, shader'ımızı kurduk ve oynuyoruz. Hiçbir sorun da yok arkadaşlar. Bu çok oyunculu da oluyor arkadaşlar. Hatta bir sunucu açıksa hemen gideceğim. Yok, sunucu kapalı. Daha fazla bu şekilde arkadaşlar bilgilendirme videosu istiyorsanız like atın. Bu premium'da da geçerli bu arada. Premium'da böyle premium'da da bu şekilde yapabilirsiniz. Sürüm kısmına gidip Optifine yazılıyı bulup işte açıp kurup shader'a gelip o uzun yazıya tıklayıp kurabilirsiniz arkadaşlar. Daha fazla bu şekilde video istiyorsanız like atın. Görüşmek üzere. Bay bay arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Burada like atın. Bay bay.